Feneri Derneği İstanbul'da sokakta yaşayan evsizlere sahip çıktı. Bank ve parklarda yaşayan bir grup vatandaş dernek merkezinde misafir edildi.
Tam askerlik olmuşsun abi.
Deniz Feneri Derneği evsiz vatandaşlara kucak açtı. Yedirdi, içirdi, giydirdi, baştan aşağı değiştirdi. Dernek İstanbul'da sokakta kalan vatandaşlara yönelik yaptığı çalışmada bank ve parklarda hayatını sürdüren evsiz bir grup vatandaşı dernek merkezine götürdü. İlk durak yerleşke içindeki ücretsiz giyim mağazası oldu. Mağazadan yeni giyim eşyası alan evsizler ücretsiz alışverişin tadını çıkardı. Uzun zamandır banyo yüzü görmeyen evsiz vatandaşların bir sonraki adresi hamam oldu. Sıcak suyla rahatlayan evsizler son olarak berbere götürüldü. Evsizler yapılan tıraş sonrası yaşadıkları mutluluğu dile getirdi.
Allah razı olsun. Banyomuzu ettik, tıraşımızı olduk. Karnımızı doyurduk, üstü baş verdiniz. Yani hepinize Allah razı olsun.
Deniz Feneri ücretsiz giyim mağazasından yıl içinde sadece barınma sorunu yaşayan evsizler değil, yetimler ve ihtiyaç sahibi bütün vatandaşlar yararlanabiliyor.